Merhaba arkadaşlar, ben DodishLunaCat ve uzun süredir video atmadığımı biliyorum. Bunun için mantıklı bir gerekçem yok ama bugün bir PK XD videosuyla tekrar karşınızdayım. Evet arkadaşlar, kanalımdan bahsetmeyeceğim diye işte genellikle bahsediyordum. İşte kaç abone olduğumuzu falan söylemeyi planlıyordum ama bunu yapmayacağım. Bugünkü video konum aslında biraz farklı. İnceleme videosu falan çekmeyeceğim. Bugün PK XD'nin yeni güncellemesiyle gelen buglardan bahsedeceğim. Ben iki tane bug buldum. Ve hazırsanız gösteriyorum. Birinci bug'ımız arkadaşlar, bunu yapmak için partilere girmeniz gerekiyor. Herhangi bir partiye basmanız yeterli. Ben ikinciye bastım mesela. Uzun bir süre yükleniyor fark ettiyseniz. Bayağı bekletiyor sizi de. Ama Game Controller 5 dediğinde altta beklemeye devam ediyorsunuz ve asla yüklenmiyor. Sonra arkadaşlar bir süre sonra bu şekilde mavi bir ekran atıyor bize. Bu mavi ekrandan kurtulmak için herhangi bir şeye basıyorsunuz yandaki. Ben günlük seriye bastım ama arkadaşlar buna bastığımızda da bizi dünyanın tepesine atıyor, gördüğünüz gibi havada yürümeye başlıyoruz. Ve bu bana çok kez oldu. Ben normalde çok fazla partilerde gezen bir insanım PK XD'de. Yaptığım şeylerden birisi de bu. Genelde bu yüzden oynuyorum. Ama burada kalınca hem partiye gidemiyoruz hem de böyle kalıyoruz. O yüzden yani ben çok rahatsız oluyorum. Hem benim Yahoo profilime girdiğinizde de bu arada isteyenler ekleyebilir, zorlamıyorum size. Gördüğünüz gibi burada şeyler var. Ben aynı fotoğraflardan çekmiştim. Buraya dün de geldim. Ondan önceki gün gibi de geldim. Ve bu beni çok rahatsız ediyor ve çoğu kişi buradan çıkamayabilir. Bunu nasıl çıkacağımızı göstereyim. Herhangi bir araç seçiyorsunuz. Uçak olur, araba olur, ne olursa. Uçaktaysanız biraz aşağı iniyorsunuz. Arabadaysanız direkt düşmeye başlıyorsunuz. Bir süre sonra zaten dünyada beliriyorsunuz tekrar. Bu bug'dan buraya kurtulabilirsiniz. Ama bu bug bence çok sinir bozucu çünkü çoğu insan partilerde takas yapıyor ve partilere gidemezsek takas yapılamaz. Bu yüzden bu çok sinir bozucu bir şey ve çoğu insan da belki takas yapamıyorum diye PK XD'yi bırakabilir. Tabii ki bu bir ihtimal arkadaşlar. Mesela ben çok üzülmüştüm. Neyse arkadaşlar, konuşmayı bırakalım. İkinci bug'ı gösteriyorum size. Yani bunun için Atari salonuna girmeniz gerekiyor ve Fashion Star oyununa girmelisiniz.
Ben bu arada Fashion Star'a girdiğim zaman yarışma başladığında hızlandıracağım ve sizde başka şeylerden bahsedeceğim. O yüzden merak etmeyin, zamanınızı harcamayacağım. Evet arkadaşlar, yükleniyor ve biz de bunu beklemek zorundayız. Bu arada sorun yüklenmemesiyle ilgili değil. Gördüğünüz gibi oyuna girdik ve burada başta sakinler de var. PK XD sakinleri. Evet, yüklenmesini bekliyoruz. Bu bug aslında çok acayip sinir bozucu bir bug arkadaşlar. Neyse, şimdi biz bu büyük kafalı yürüyüşü seçersek bug'ımız oluyor. Şimdi ben hızlandırıyorum. Ve gördüğünüz gibi burada ay yeni yılı temasına göre bir kıyafet yapmaya başladım. Hızlandırabildiğim kadar hızlandırdım arkadaşlar. Daha fazla yapınca çok tuhaf oluyor. Çok fazla şey yapmıyorum burada, insanlara puan vermiyorum ama zaten şeyimiz bitti. Video çektiğimde söyledim. Kazanmışım arkadaşlar. Bu çok önemli değil. Şimdi oyundan çıktığımızda o koca kafalı halimizi biliyorsunuzdur arkadaşlar. O yüzden şimdi geldiğimizde biz de koca kafalı oluyoruz gördüğünüz gibi. Ve kaydettiğimiz kıyafetleri girelim desek sıkıntımız var. Kaydettiğimiz kıyafetler yok arkadaşlar. Evet, kaydettiğimiz kıyafetler yok. Ve normal yürüyüşe geçtiğimizi, bu arada kıyafetimi kaydettim. Normal yürüyüşe geçtiğimiz zaman da hemen göstereyim ne olduğunu. Hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Yine koca kafalı oluyoruz. Ve arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an oyunu kapattım ve geri açıyorum. Çünkü anca öyle düzeliyor gördüğünüz gibi. Evet, yüklendi oyunumuz. Bekliyoruz birazcık. Şeyimiz gelsin diye. Evet geldi. Şimdi arkadaşlar, kaydettiğimiz kıyafetleri gördüğünüz gibi bende iki tane var. Ben ilk başta bu videoyu çekerken şey sandım. Bir tane ekstra geldi sandım ama ekstra değil aslında bu. Sadece en baştaki kıyafetimizin yerine kaydettiğimiz bir şey. O yüzden ben size hemen nasıl olduğunu göstereyim. Nasıl düzelteceğimizi. Burada biraz şok geçirdim. 12 tane kıyafetim var mıydı diye kısa bir şok geçirdim arkadaşlar. O yüzden ama merak etmeyin arkadaşlar, bunu hemen düzeltebilirim ben.
O yüzden şöyle baktığımda zaten bana eksik bir şey gelmişti. O yüzden kıyafetlere bakmayı düşündüm. Ve baktığımızda o saçı hatırladım, örgüydü diye hatırladım. Ve kıyafeti tekrar yapmaya başladım arkadaşlar. Arka planda kıyafeti yaptığım gösteriliyor ama ben size başka bir konudan bahsedeceğim. Siz bu bug'ları hiç yaşadınız mı yoksa sadece benim tabletimden mi oluyor? Ben bilgisayardan denemedim bu arada. Bilgisayarımda açmıyor PK XD'de. O yüzden sadece benimkine göre bir bug mı oluyor yoksa sizde de mi oluyor, bunu bilmem gerekiyor. O yüzden lütfen bunu yorumlara yazın ki zaten sonunda küçük bir konuşma daha yapacağım. Neyse, bir yandan arka planda işte kıyafeti seçiyorum. Eldiven kullanmamıştım sanırım. Neyse, bu botlar çirkin oldu. Tamam, kıyafetim bitti gibi. Gözlüğü tekrar takarsam ve sırt çantasını kaldırırsam, evet arkadaşlar, kıyafetim bitti. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videomun burada sonuna geldik ama hemen kapatmıyorum. Şimdi bu bug'lar çok sinir bozucu ve oyunun bu bug'ları hemen düzeltmesini istiyoruz. O yüzden büyük ihtimalle sonraki perşembe eğer bunun gibi bug'ları fark ederlerse düzeltebilirler. Çünkü düzelmezse biz partilere gidemeyiz ve Fashion Star'da o şey seçenizin başı derde girer. Yani düzeltemezler. Bu arada eğer bunu bir PK XD yöneticisi izliyorsa diye ona özel bir konuşma yapıyorum. Merhaba. Bildiğiniz gibi ben DodishLunaCat, zaten videoyu izlemişsinizdir. Sizden tek isteğim bu bug'ları düzeltmeniz. Hoşçakalın.